Evet sevgili izleyiciler, Al-i İmran suresi yüz yirmi sekizinci bölümüne devam ediyoruz. Meali, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla yüz yetmiş altı ve yüz sekseninci ayetler. yüz yetmiş altıncı ayetin meali. Resulüm, inkarda yarışanlar seni üzmesin. Onlar Allah'a hiçbir zarar veremeyeceklerdir. Allah ahirette onlara bir pay vermemeyi murat ediyor. Onlar için büyük bir azap vardır. yüz yetmiş yedi. İmanı küfürle değiştirenler şüphesiz Allah'a bir zarar veremeyeceklerdir. Onlar için elem verici bir azap vardır. yüz yetmiş sekiz. İnkar edenler kendilerine vermiş olduğumuz fırsatın sakın onlar için hayırlı olduğunu sanmasınlar. Onlara verdiğimiz fırsat ancak günahlarını artırmaya yarıyor. Onlar için alçaltıcı azap vardır. yüz yetmiş dokuz. Ey inkar edenler! Allah müminleri pisi temizden ayırmadan bulunduğunuz hal üzere bırakacak değildir. Allah size gaybı da bildirecek değildir. Fakat Allah peygamberlerinden dilediğini bunun için seçer. Artık Allah'a ve peygamberlerine iman edin. İnanır ve sakınırsanız sizin için büyük bir ecir vardır. yüz seksen. Allah'ın lütfundan kendilerine verdiği nimette cimrilik gösterenler, sakın bunun kendileri için hayırlı olduğunu sanmasınlar. Bilakis bu onlar için kötüdür. Cimrilik ettikleri şey kıyamet günü boyunlarına dolanacaktır. Göklerin ve yerin mirası Allah'ındır. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Azim olan Allah doğru söyledi. yüz yirmi sekizinci ayeti okuduk sevgili izleyiciler.